Çatma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sunacak O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak O benimdir, o benim milletimindir ancak Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kukremiş sel gibiyim, bende mi çiğner aşarım Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmış saçeli hızırlı duvar benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, durulsun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana, vaad ettiği günler hakkın, kim bilir. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu fışkıracak, topra Canı, cananı, bütün varımı alsın der şuda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne ne eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa der belki başım sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok hırkıma yok izmi hilal hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakkı tapan milletimin izniyle